İlk düdük sesi şu anda geldi. Maç başladı. Orta geldi. Savunmadan sekti gelişine. Hamilton vuramadı. Gerilerden bir vuruş Altay. Maçın ilk saniyeleri ve yaşananlar Fenerbahçe kalesinde çok sert bir şut. Güray'ın şutunda bu hamleyi yapmıştı. Orta hazırlığı Samatta'ya doğru. Boffin. Ferdi. Ferdi. Korner. Orta geliyor. Sert bir top içeriye doğru. Tehlike geçmiş değil. Bir orta şansı daha. Osayi Samuel sıyrıldı rakibinden. Çizgiye indi, ayağından açtı Osayi Samuel. Right yanında Salah'ı ayak koydu. Nazım karşısında. Savunma arkasına doğru havalandırdı. Altay çıktı kalesinden. Altay ikili mücadele. Kalesinden çıkmıştı bu pozisyonda. Gaça ile mücadelesi. Ferdi şık hareket. Veysel'den kurtardı. Cezalara girdi. Geriye doğru çevirdi. Şut pozisyonu dışarıya. Dört kişilik baraj Antalyaspor'da Boffin yerini aldı. Muhammed geliyor. Muhammed barajı geçemedi. Samatta içeride. Ona doğru. Samatta kontrol etme çabasında Boffin. Samatta ceza alanında. Samatta geriye. Şut dışarıya. Yine sol kanattan. İstanbul'da durum sıfır sıfır. Sosa. Savunma arkasına Samatta. Samatta hamle yaptı. Bayrak havada. Bayrak havada. Top ağlara gidiyor ama Vitor Pereira'nın itirazı. Yardımcı hakeme itirazı. Çok ciddi bir hata. Boffin'den geldi. Saşarak kullanıldı Freddy'nin ortası. Gözler hakeme dönüyor. Out. Sosa şut şansı arayacak. Sosa vurmadı. Sağa döndü. Nazım ceza alanı ortaya Naldo. Döndü arkadaşına. Muhammed çaprazla kaleye baktı, vurdu Boffin. Gustavo. Sosa yerde kalıyor, faul. Sosa yaptı ortayı. Salah'a doğru Boffin. Freddy. İlk yarı bitti. Ferdi'nin koşu yoluna. Ferdi orta hazırlığı. Yaptı ortayı. Gol pozisyonu. Boffin. Sosa yaptı ortayı. Bir kafa çizgide müdahale. Arda yerde. Şut pozisyonu. Şut gol! Vitor Pereira böyle seviniyor. Arda yerde. Hakem bekledi. Avantajı bıraktığını işaret ediyor Halil Umut Meler. Müthiş pozisyonlar. Ani atak şansı şimdi. Mesut Özil gidiyor. Mesut bıraktı ve gol! üç dakika içinde Fenerbahçe'den üst üste goller.